Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Müjdeli bir haber de geldi arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel film projesi ile yeniden e, başrolde yer alacak ve hayranlarının uzun zamandır görmek istediği detaylı, oldukça romantik ve cesur sahnelerle dolu bir aşk hikayesiyle izleyici karşısına çıkacaktır arkadaşlar. Ve bizler de e, duyar duymaz hemen sizlerle paylaşmak istedik. Umarım mutlu oldunuz canlarım benim. Şimdilik benden bu kadar. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmaya davet ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.